Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz de soracak olsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben salatalık topladım şöyle. Kemal'a koyacağım, yiyecek. Hiç yemedim diye isyanlara giriyor. Ondan sonra buradan da domates topladı kendine biraz Kemal. Yani akşam yemeğine. Soğanını böyle soyacağım diyor. Salatalık gibi yiyeceğim. Kesip ekmeğim diyor Meyra.
Allah Allah.
Biber topladı. Ben de salatalığımı topladım. Evet arkadaşlar, akşam yemeğine de menümüzde tavuk var. Yusuf'un Gamber'le çobancılığa gittiler. Onlar geldi miydi pilav yapacağım. Ondan sonra yavaş soğan elhamdülillah yemeğimizi yiyecek arkadaşlar. Şimdi Meyrem'le bir de bahçeye girelim.
Benden niye geleceksin ya kız?
Sana biber toplayacak ya. Şöyle dursun. Babama tuz atar mı ki baba? Acaba pişti mi ki? Kokuyor mu?
Az kokuyor.
5 dakika daha dursun mu? Hadi.
Evet arkadaşlar, biberleri topluyor annem. Maşallah maşallah.
Evet arkadaşlar, Meyra'ma biraz da kaynanasına toplayayım. Götürsün. Tatlı biber biliyor musun Meyra?
2-3 de acı.
Acı da içine anca Arnavut katan. Acı biber yok herhalde.
Vallahi mı?
Vallahi var, o yeşil biberlerden var. Başka da yok. Yeşil biberler şu oraya bakalım. Orada olursa olur.
Parasını mı?
Ne diyor?
Parasını da koy Meyra diyor.
Arasına mı koydu?
Ne?
Arasına mı koydu?
Ne bileyim ben. Paranı diyor, paranı.
Ha.
Parasını da koy Meyra diyor.
Ha. Olur, tamam. Var mı?
Domatesler iyi kalmış yine.
Maşallah. Onun içinde işi de görüyor musun?
He, o ne?
Ağaçlar da yeşermiş.
Ağaç mı çağırıyor?
Babam diktiydi ya domatesler şidelim diye.
Ha.
O da ağaç. Ha, şurada varmış o acı biberden koyayım sana.
Allah Allah. Suladıkça ne örecek? Bir de yere şitti ya. Gömüncü.
Aynen öyle.
O da yeşerdi ya.
Ya annem kızarmaz diyor da burada da kızarıyor. Bak kızarıyor.
Kızarır nasıl kızarmaz?
Yusuf diyor ya boş duranadır kalkın gidin de toplayın diyor.
Öyle mi dedi?
Biber toplayıverin diyor ya. Baban yok içinde diyor da var mı? Nasıl yok?
Ne yok? Şu işte oralarda nedim nasıl var?
Aralarında Aralarında biber yok diyor ya.
Şuradakiler acı herhalde. Böyle orası şey karalı hora.
Hangisi? İşte topladım içine.
Ha ne mi?
Hı hı. Burada oradan nerede gördüm şu orada ince biber bayağı Bak hele Arnavutlar kızarıyor.
Şurada. İnce, ince biber sevmiyorum ben ya.
E?
Doğramasını sevmiyorum ince biberi.
Onu da arasını açmadan doğra kızım. Yuvarlak yuvarlak doğra. Fark etmez.
Ne mi?
Kızartacağım. Menemen yapacağın zaman biraz büyük büyük şey.
Hani bunlar ne?
Arnavut annem onlar.
Bunlar toplasaydık.
Toplayalım.
Böyle bir şey alsaydık. Domates alsaydık. Bundan soslu turşumuzu kursaydık. Bunlar haftaya kadar kartaşır.
Yine şiderik Hümeyra. Şundan kuracak ya soslu. Ben onun için şey etmedim şu.
Ondan da kurarık.
Nerede aldık? Ha işte ondan.
Ondan da kurarık, bundan da atarık. Hep ondan kurmazdık.
İçine karışık olsun değil mi?
Tabii canım. O zaman bir ara bir yaptıydık ya, da damağımda kaldıydı onun.
Öyle yapalım. Alalım, kuralım.
Şey yapsak anne.
Kavanoz alalım. Ümüş kavanozu. Arif ablam nasıl kuruyor kavanozları? Öyle yapalım.
Yok ya, ne yapacaksın da öyle yapacaksın.
Birer yiyelim ama o bozulmasın diye.
Bozulur mu da büyük şişede?
Ağzını güzelce sıkıladın mıydın bozulmuyor, görmüyor.
Kendin bilin canım, olabilir, alır, fark etmez.
Gerçi ben çok yapmayacağım ya, o carı bozuluyor. Ben sevmiyorum bozuldu mu.
Ne canım?
Domates, sosluyu.
Ne yapacaksın?
Şişelere yapalım diyorum. Şişeleri buzdolabımıza koruk.
Şey kavanoz.
Senin ev kavanozlara.
He tamam olur.
Küçük şişe alalım.
Şey yapsak bunlar diyorum, gelin toplayalım, buzdolaba koyalım. Kartaşmasın daha çok şey de biliyor musun burada büyümez.
Yapalım o zaman.
Ya hey.
Yarın işin yoksa gel. Bak hele bir bunları adam sever.
Yarın geleyim aynen.
Baban alır ya. Baban şeyden de alır. Aksaray'ın salı pazarından da alır domates. Nasıl satılıyor orada? Bursa domates satılıyor.
Aynen alalım vallahi.
Ondan alır. Zaten bundan da ne iş olur?
Gidelim alalım. Salı günü Aksaray'a gidelim babama diyeyim.
Babana diyelim. Daha pahalı. Burada da var Hümeyra abi. Ama ben diyorum ya esas vallahi bak ki benim kafa gidik. Böyle bakıyorum ya. Bu kadar sanıyorum. Buraya dönüyorum. Bunda başka keyif sanıyorum.
<laughs>
Vallahi kafam gitti. Neyse dur şuradan iki şey toplarım. Arnavut mu senin şu?
Pahalı nasıl iyiymiş vallahi.
Çok acı da olmaz.
Hey canım çok da acı olmaz. Yusuf aman içine acı olsun, içine acı olsun diyor ya.
Yusuf mu?
He.
Allah.
Yusuf
Esnaftan yemiş gibi.
evde turşu murşu yemiyor anne de.
İyi.
Turşu falan yemiyor da.
Ben onun acı yiyeceğini zannetmiyorum ya.
Yemeklere ne yedim pul biber ya da toz biber atıyor.
Ne bileyim ben onu. Geçen mangal yaptık. Hiç acı biber alım da yiyeyim değil mi?
Ama ben de o kadar acı biber aldım hiç gelmedi anne. Acı biber gelmedi işte bu tarafta da var.
Yok yani şundan ince biber alımı çıktı işte. Yeşil biber aldım.
Yeter yeter o çok bile anne. Ha kaynanama da vereceğim.
Kaynanana da koyacağım ya, ikinize bölüştürelim o zaman.
Anacığıma da vereceğim unuttum.
Ona da verelim yazık. Yemeği de var ya onun da.
Aynen öyle.
Bari nasıl inceymiş ya bunlar kırmış.
Kız o gün pazardan aldım anne.
He.
Şey koy şeysi olur diye biliyor musun? Biberi olur diye.
He.
Onu da hiç sevmedim git.
Nasıl sevmedi, ince ince değil mi?
İnce diye he. Sonradan da sevmedim.
Orada kartı var mıymış? Buradan bayağı toplamışsın. Burada yok şey. Şu ayağında var mı öyle?
İşte şurada.
İngilizleri.
İşte bak.
Neyse gel o tarafa gidelim. Gel buradan da alalım. Zaten Emine yengem acıyı sevmiyor ya.
Al.
Karıştırıyor. Biraz kokacak bana doğru. Biraz da bunda da var bağlı şey. Yarın gelirsek esasını şunları da bir biçelim de atalım kızım.
Neymiş onlar anne?
Şu çıktığımızdan şu bak.
Anne çıtlık derken kok var mı?
Yok.
Niye kokumuz yok?
Daha hince olmaz mı?
Yo yani olur mu yani?
Olur.
Ha öyledir.
Kışa olur canım. Tam senin yemeğe istediğinde olur. Babam bunu unutmuş ya, az bölüşmüş bari.
Ha.
Sulamayı.
Unutmuş mu?
Unutmuş. Şeye geliyor diyor ya.
Sulayıverim getir.
Şey takılacak ki. Adını sen getir. Kapı takılacak.
Ha. Bir babam da alsın.
Neyse ya, yarın sulasın.
Şeftalileri gösterdiniz mi anne? Arkadaşlar bir şeftali var.
Yazık Nasam geçiyordu, onun altında bir yiyordu, alıyordu.
Maşallah maşallah. Öbür sene çat pat 3 5 6 vardı. Onda çocuklar yedi. Amcam nasıl dalanıyordu.
He.
Onda o sene gözüne baktıydı. Bu sene de yazık yemeden gitmiş.
Yine de yedi canım. Geldi olanlardan bir iki bir iki aldı yedi ya. Öyle çok yemedi de.
Bir tane de ben alım bari.
Yani sen al.
Solucan şeye mi girmiş ya? Kurt girmiş.
İyi.
Kurtlar girmiş.
Hadi ilaç da sıkıldı ya. Niye öyle oldu?
Bilmiyorum ki.
Hele babam bu şeyi yaparım.
Ne?
Pul biber yaparım herhalde.
<coughs> Biber çok ya olabilir.
Kuruyunca olur mu bilmem de.
<coughs> Kuruyunca olur mu?
Bari salçalığımızı görüyor musun?
Kızarıyor mu?
Getir hele.
Efendim baba.
Bari.
Ama kızarmaya başlamış bile.
Şöyle açacağım da açamadım dur. Maşallah maşallah.
Maşallah.
Burada da mı yakaladım Meyra?
Ne örüm baba?
Sizden kaçış yok vallahi billahi.
Bir baktım aşağıda yoksun, yukarı çıkmışsın yemene.
Hiyar yiyeyim diyor kızım.
<laughs> Allah Allah.
Hiyarı ektim ekeli daha yeni hiyar yiyorum arkadaşlar.
Niye yeni yiyorsun?
Hı?
Niye yeni yiyorsun?
Sulamaktan bakmaktan hiyar yemedim ki.
Ne, yerinde manzaralıymış.
He.
Eskiden ne dedik biliyor musun? Yarın kafasını keserdik, acısını çıkarırdık böyle.
Nesini?
Mesela yarın kafasını öyle kesiyor mu?
He.
Bak. Böyle giderdik.
Acı mı oluyor?
Şu beyazlar var ya bak.
Ha.
Yarın acısını çıkarıyor derdik. O da zehir gibi olurdu. Bir acırdı.
Allah Allah.
Vallahi acı olur.
Evet arkadaşlar.
Evet canlarım.
Anneciğim salatalarımızı yapmış.
Çayımızı da koydum.
Çayımızı da koydu.
Allah bismillah. Pilavımız da hazır arkadaşlar. Pilavı pişirdim. Birazcık dinlendi. Çok dinlenmedi. Yusuf de geldi. Gamber'le Yusuf. Arkadaşlar bizimkiler tabakta sevmiyor babayla kız. İlle de tepside olsun. Ben bunu şimdi tepsiye koyacağım arkadaşlar. Üstüne de tavuğu koyacağım. Mis gibi yiyecek.
Ellerine kollarına sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Şeyi de getirseydin Ümüş.
Ne?
Turşu. Salatalık turşusu da koyalım mı?
Yok ya, ne yapacağız?
Niye kız? Turşuyu neyle yiyecek ya? Niye kuruyor ya? Yok kız. Geçen de yemediniz.
Ben salata turşusunu pek sevmem ki.
Niye onu sevmedin işte?
Ne bileyim.
Şöyle olsun. Çok koymayın.
Abo. Arkadaşlar dün arı soktu.
Senelik diyorum arkadaşlar, hani şey yerine geçelim, şu antibiyotik yerine geçelim. Şu Yusuf'un ikisini sokmuş arı.
İlk önce Yusuf soktu. Ondan sonra geldi beni soktu. Motordaydık da. Ondan sonracığıma mahvolduk yani.
Çayımızı da demleyeyim arkadaşlar, şöyle kaynadı. Kız bu arada Gülnaz bacım 2 gündür arıyor. Gülnaz bacım kusura bakma.
Arayalım onu.
Vallahi alamadım. Birinde müsait değildim. Birinde de Enes herhalde kahvaltımı hazırlıyordum, bir şey yapıyordum ama. Neyse bacım inşallah yatarken seninle mesajlaşırız. Ne yapalım anca öyle. Bugün aslında iyiydi de Gambe Enes telefonu anneannesiyle götürmüş. Orada da ben gitmedim. Ha, ne oluyor Gamber?
Kamera lambayı söndürdü yaktı.
Şey herhalde kamera şakası yaptı.
Şok yaşattı. Ha, ya.
<laughs> Tavuğumuzu da koyalım. Tavuk da.
Evet arkadaşlar.
Kemal böyle yemek istiyormuş. Kemiğinden ayırt ettirmedi arkadaşlar. Böyle de nasıl alıp yiyecek ben de anlamadım. Şöyle koyayım da.
Anne suyu var mı?
Var anne.
Azıcık bana koysan.
Koy.
Ekmeği bandırmaz.
Koyalım. Hı.
Anam.
Şöyle yapalım da. Tavuk da sıcak, pilav da sıcak, ağızları yanmaz. Hı.
Al.
Baba.
Ellerine kollarına sağlık anneciğim valla. Sabahtan beri uğraştım. Ondan ona ondan ona. Emeğin çok yani.
Olsun kızım, afiyet olsun. Zaman geldi miydi? Her şeyin bir yeri var, zamanı var derler ya. Sen de bana yaparsın.
İnşallah inşallah.
Su koyayım sana azıcık.
Şimdi ben şey çıkmasınlar anne.
Merak etme.
Orta.
Yok sen seven, hani Rasim baban gibisin ne? Rasim ağam değil bundan herhalde. Su koydurur ya o da.
Ne o da su koydu Rasim. Rasim babam daha bana şey alıştırdıydı. Oradayken. Patlıcanın şişini yiyorduk hep.
Yemeği yapardı ya.
Başını yemeğe yapıyorduk. Allah'ım nasıl tatlı oluyordu. Neyse bir yapayım onu. Aklıma geldi.
Allah, olan tuzu bastın çocuğa Hümeyra.
<laughs>
Nereye gitti?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Dur babam soğan kessin de kessin de.
Ben soğan kesmeyeceğim orası. Ben böyle Ha, bıçağımı alacağım, pardon.
Biliyorum da yani bıçağı alacak ya o yüzden. He. Öyle nasıl dişin kesecek ya arkadaşlar, şuna bir bakın. Böyle yiyeceğim.
Öyle mi?
Şu zarını bari al Kemal.
Sen elleme. Benim işime karışma orası.
Anne kutur kutur yiyecek babam.
Ben salata yaptım zaten size.
Baba ikisini de mi yiyeceksin la? Bana da bir şey.
Var var orada.
Var kızım bir daha var.
Ha, keşke bana verelim.
Yapacağım.
Dur anne.
Ben salata yemek istemiyorum.
Soğan, soğan, soğan.
Hadi soğan.
Bayağı.
Yusuf iki tavuk bu mu oldu kız?
Anne.
Tavuğumun yarısını çaldın mı kız?
Anne bana da sor.
Çalsan niye şeydi?
Anne bana da soya.
Esnaf mı diyorsun kız?
He.
Ana.
Öyle.
Al.
Sen bir ver bak.
Yeşil.
Al Yusuf şey, Gamber, Enes. Şimdi benim zaten yoruldum ya, aklımın pek seni yok biliyor musun Yusuf?
Aynen Allah seni konuşma diyor.
<laughs> Sen sus da gözlerin konuşsun. Yok da bir dur bak. Hayırdır oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz bu bizim. İşçilerimiz de geldi.
Buyurun gelin.
Ha? Şöyle bir Yusuf Meyra.
Ver bak, ver bak. Ay, acıymış herhalde. Gözüm acıktı kız senin.
Geçiyormuş lan.
Soğan acı ki.
Yo acı değil mi soğan?
Ne istedim baba?
Heh.
Şimdi kesiyor arkadaşlar.
Diyor anne ekmek keserse verirse herkes verecek.
Al. Tövbe estağfurullah. Tövbe diyor ya. İnna sabiri. Al. Enes var mı ekmeğin oğlum? Tamam.
Bak ne gözüm marktı kız.
Ha.
Var mı?
Bir Yusuf'a da dedim
Göreyim.
Öyle istiyorsan öyle olur baba.
domatesden bir.
Hı? Bak.
Öne soydun ya onda.
Bak bak.
Alacağım ben.
Bunu dağıtma çok yapar.
Salatalık gibi biber. Aynısı. Sen de sordun ya.
Ben istemem, ben bunu diyeceğim.
Ha iyi bak.
Eniştem yesin burada. İşte yiyin ya bu da.
İnşallah.
Yiyin yiyin.
Alır alır sen. Bismillahirrahmanirrahim. Kaşığın nerede giden?
Yolda gidiyor.
Hı?
Ben iki tane almışsın.
Yolda gidiyor muydu? Yakalayaydı.
İşin nasıl kesecek ya?
Tuttum ya geldim buraya.
Şimdi alın da.
Kamberci nereye gittiriyor? Arkadan. <laughs> İzleyicinin biri demiş ya bir tane Allah aşkına tripod alın da Enes yesin. Çok acıyor Enes'e değil. Kamber'in halini görseniz arada bu Enes'ten de kaçıyor.
Enes, Kamber.
Hey.
Dayı oluyormuşsun. Lan. <laughs> Ona dedim.
Ben ilk ona söyledim zaten.
Vallahi değil.
He.
Ne mi lan?
Evet.
Bana.
Ağzına bana söyledi, ağzına anneme söyledi, ağzına sana söyledi.
En son babalar duyar diyorlar ya.
Esas da ne? En son sen duydun. Herkes bildi bir sen bilemedin.
Yok tahmin etmiş bilmiştir baba.
Vallahi tahmin etmedim ya.
Anneannem dedi ya.
Anneannem demiş gerçi de.
He demiş, o da anladım da.
Anneannem ne etti anneannem gülüyor.
Kaçırdı. Ama nasıl iştahlı gülüyordu. O gülmesini görmeniz lazım.
Dedem oluyor dedi.
Neyse oldu o zaman arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Destek vermeyen, abone olmayan Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper like çekiyor.
Ne yazık.
Şimdi gelin babamın kanalında.
Allah'a emanet olun canlar.
Anan onun babayın değil bu.
Şaşırdık.
Çakır.
Anamın kanalında.